Efendim evet, yayının başında konuşacağım dedim. GeForce Now. Türkiye fiyatı açıklandı. Dediler ki, dediler ki yetmiş beş lira. Aylık. Dediler ki eğer dediler üç aylık alırsan yüz elli lira. Dediler, yeğenim derler yetmiş beş aylık çok geliyorsa derler. yüz elli liraya dediler üç aylığını alabilirsin <laughs> dediler. Yani nereden girsem, nereden tutsam, nereden çeksem o kadar bilmiyorum ki. O kadar bilmiyorum ki gerçekten. Şimdi yetmiş beş lira olmasının sorumlusunu tek bir tarafa yüklememeye çalışıyorum. Bunun içerisinde çok fazla faktör var. Malumunuz gerek ülkenin ekonomisi gerek ülkeden alınan bu tarz şeyler getirildiğinde edildiğindeki e, yüklü vergiler ama gerekse de gerekse de şimdi bunu getiren firmaların üzerine koyduğu paylar. yetmiş beş lira veremez bu insanlar. Çünkü zaten GeForce Now'la beraber Türkiye'de ve dünyada aslında hitap ettiğiniz kitle birazcık daha öğrenciler. Ya öğrencilerden kastım nedir? Mesela üniversitede okuyor. O kadar iyi, mükemmel bir sistemi yok. E, bir laptopu var. Ama bir taraftan da oyun düşkünü. Oyunları oynamak istiyor, edinmek istiyor. E ne yapıyor haliyle bu insan? Gidiyor GeForce Now'ı tercih ediyor. Şimdi Türkiye'de yetmiş beş lira, ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Benim e, aylı, aylığım diyorum. Benim haftalığım yüz liraydı e, üniversitedeyken. Haftalık yüz lirayla geçiniyordum. E, yani mesela o yüz liranın yetmiş beş lirasını düşünüyorum. Herhalde şu anda veremezdim yani. Veremezdim. Şu anda da bir öğrenci olsaydım veremezdim gibi düşünüyorum. Yıllık dokuz yüz lira yapıyor. Evet. Evet. Yıllık dokuz yüz. Evet. Abonelere hediye işin oldu. Abonelerimize efendim abone odasında şeyleri e, bu arada GeForce Now kodlarımız vardı. Ba- e, bana sağ olsun e, sevgili Nvidia göndermedi ama ben Can Sungur aracılığıyla e, kod almıştım ve şeyin denemesini istedim. E, abonelerimizden birkaç kişi deneyebilsin istedim. Deneyenler var mı içinizde? O GeForce, GeForce Now kodunu alanlar. Fazladan iki kodum vardı. Kendim için ayırdım vardı. Bir arkadaş kodunda sıkıntı yaşamış mesela. Onunkini de şeye verdim. E, hani benimkini de ona verdim. Bilmiyorum düzeldi mi düzelmedi mi. Herhangi bir bilgim yok ama. Deneyenler var mı? Bana çık denedi mi peki Strong? Denemeye fırsatın oldu mu? Ayın on dördünde bitiyordu galiba beta süreci. <clears throat> Naçizane dikkat edilecek birkaç husus var GeForce Now'la alakalı. Ya bir kere GeForce Now için bir de şöyle bir şey de, şöyle bir kötü tarafı da var. Zaten Türkiye'de gerekli sisteme ulaşamayan insan oyun oynamak için gerekli internet altyapısına da sahip olmuyor. Aynı şey benim için de geçerli. Ben bugün yayıncılık yapıyorum, yayın açıyorum, ediyorum ama benim internet altyapım yok mesela.
En ideal fiyatı yirmi beş lira olmalı. Ben e, tahminlerimi söylemiştim. otuz kırk elliye de şaşırmam demiştim. Ama yani bir anda yetmiş beş lira, üç aylığı da yüz elli lira denince öh yani öh. E nasıl versin bu insanlar? Bak elli benim kesinlikle sınırımdı bu arada. Yani ki elli bence Türk oyun camiasındaki herkesin sınırıydı. Ben asla şey beklemiyordum bu arada. seksen lira olur, yüz lira olur, doksan lira olur. Yani ben size şöyle söyleyeyim, ben altmış bile diyordum ki mesela kimse diyordu ki altmış lira olabilir. Ben şey dedim ya abi abartın isterseniz <laughs> diyordum. Hani biraz daha biraz daha sıkın isterseniz. Yani Nvidia düşmanı mısınız falan oluyordum kendi kendime. Meğersem adamlar yetmiş beşten çıkarttılar yani. <clears throat> Ya parası falan değil de Pelin e, interneti kötü olup oynayamayan da var. Evet zaten onu diyorum. E şimdi hadi diyelim ki sen elli lira verdin GeForce Now'a. Yani elli liradan kalsın da şu bu arada tek seferde yüz elli lira verirseniz eğer aylık elliye geliyor. Ki benim en sevmediğim pazarlama stratejilerinden bir tanesi yani. Şey gibi işte, anladın mı? E, iki al, işte üç al, iki öde kampanyası gibi. Yani tamamen daha fazla sattırmak için, e, tamamen daha fazla aldırmak için tüketiciyi biraz daha mağdur edip alma hissiyatı uyandırıp da almasını sağlamak için yapılan bir sistem. Hiç sevmem. Gerçekten hiç sevmem. Hele ki öyle çıkması daha da ayar etti beni. Bana çok yanlış geliyor böyle pazarlama taktikleri. Yani eh, eh. Bu arada e, lansman özel abi de bu fiyatlar. Yani şu anda sen V P N açıp gidip de <laughs> Avrupa'dan alsan şu an daha uygun alıyorsun kendi ülkende aldığından. Kim bilir ileriden o. Bakalım göreceğiz hep beraber. Allah aşkına Xbox Game Pass Türkiye'de kaç lira yani? İçinde zibilyon tane oyun var. Herkes almasın gibi bir şey bu sanırım. Türkiye internet şartlarında tutabileceğini pek sanmıyorum. Ya zaten internete veriyor insanlar seksen yüz lira iyi bir internet. Yani iyi bir internet altyapınız falan varsa seksen yüz lira veriyorsunuz. Yanılıyor muyum? Eğer hızlı bir şeyiniz varsa. Pelin ceviz suyu kolesterole çok iyi geliyor. Benim babamda da vardı. Gerçekten Feyza çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kendim yapabiliyor muyum? Kendim yaparım. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. <clears throat> yüz altmış Superbox ona beş internet. Benim mesela e, ha, ne kadar? iki yüz elli lira bir tanesi. iki yüz elli liranın hızı yirmiye yirmi ama yirmiye yirmi alamıyorum tabii tam olarak. Yani kısacası efendim e, sevgili Nvidia yanlış strateji Bilmiyorum, Türkiye'de hitap ede Türkiye'de hitap edebilir misiniz?
on dokuz Şubat oldu.
Hiçbir fikrim yok. Göreceğiz artık hep beraber. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ben çok fazla insanı karşılayabileceğini düşünmüyorum ama dediğim gibi yüksek ihtimalle e, E O'dan devam ki olacak pek çok insan. Eğer buna herhangi bir e, düzenleme müzenleme bir şey gelmezse. Ya diyorum ya, nasıl hesaplandığını da ben çok merak ediyorum bu arada. Fiyatı Turkcell kendi belirlemiş. Mesela ben şu anda yani e, GeForce Now'ı alsam ben kendim yayındayken deneyemiyorum. Yayında denemeyi çok çok istedim kendi kodumda ama girip deneyemiyorum. E, çünkü e, Turkcell altyapım, hızım ne yazık ki burada da bir altyapım olmadığı için, çünkü Telekom tarafından da çekilmiş bir altyapım olmadığı için ben mevcut bu hızımla e, yayınlarımda deneme yapamıyorum. Burç'a hoş geldin bu arada. <clears throat> Evet Pakavabunga, bu arada ben de en çok ona üzülüyorum. Yani asıl bu e, gerçekten oyun düşkünü olan, oyunları oynamak isteyen, e, oyunları kendi başına tecrübe etmek isteyen insanların oynayamayacak olması beni gerçekten üzüyor ekstradan. Abla yanlış anlaşılmasın fiyatı sadece ama e, sadece Turkcell kendisi belirledi. Niye yanlış an <laughs> Niye yanlış anlayacağız ki? Neyini zaten yanlış anlayacağız? Tam bir tok satıcı kafası bu arada. Evet ya, tam bir tok satıcı kafası yani. Hoş değil ya. Gerçekten bu ülkede yani oyunu hobi edinmek kadar pahalı hakikaten bir şey var mı? Yok gerçi bütün hobiler çok pahalı ha. Ben biliyorsunuz ki resim de yapıyorum. Ee, özellikle Bob Ross yayınlarında resim de yapıyoruz. Resim malzemeleri de çok pahalı. Ya Kütahya'da mesela hani ben bulabiliyorum, hani indirimli boya seti osu busu bulabiliyordum. iki sene değil, bir buçuk sene önce. Şu anda boya fiyatları da uçmuş durumda. Yani her şey artık çok lüks. Çok lüks, çok kötü. Böyle ne yapacağız? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Taft indirim kodu neydi? pqueen on. pqueen on. yüzde on indiriminiz var Taft Cafe'de. Aşağıya Taft'ın da linkini e, bıraktım bu arada. Haberiniz olsun. Gerçekten oyun oynamak bir lüks olmamalı ya. Yani hep konuşuyoruz ya aslında. Şey diyoruz mesela. İşte Almanya'da yaşayan Hans mesela. Hans oturuyor, anladın mı? Keyfine göre oyununu oynuyor abi. Takılıyor. Takılıyor Hans. Hans'ın evinde Xbox'ı da var, PlayStation'ı da var, e, bilgisayarı da var, en iyi sistemi de var. Onun için bir lüks değil. Oyunlara da euro yoluyla çok daha uygun fiyata ulaşıyor. Benim ülkemdeki Mahmut'un gözü yaşlı oturuyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Volantis hoş geldin bu arada. Efendim şuna bir bakalım.
İnsanoğludur bu. Hep ha. Ah, yeter ki.